Haberiniz olsun.
Kanka yani bak dünyada ne kadar uzağa gidersen git götün hep arkandadır diye bir laf var biliyorsun değil mi?
Kartlarda ne yapacağım lan?
Gel bak. Herhangi bir kartı dörtlü aç. Sırayla seçelim. Kayb en düşük çıkaran sablık hediye etsin.
Tamam.
Ya biz niye
Niye sablık hediye ediyor amına?
Biz biz böyle oynuyoruz, çok eğlenceli oluyor.
götümüze iğne yedik amına koyayım? Sikeceğim ya. Çağrı var mısın?
Nasıl?
Sablık hediye etmesin. Mesela çete şöyle yapsın. Çete e, elli T L'lik Steam kodu hediye etsin.
Sablık daha ucuz. Ama
Anasını sikim sablık hediye edelim.
sablık sablık.
Daha mı ucuz? Tamam o zaman yirmi beş T L'lik Steam kodu hediye etsin. Çağrı sana sen
Ya Steam koduyla uğraştırma,
Olayı tam anlayamadım
bir dakika ama.
sablık direkt hemen.
ben. Bir anlatsana olayı.
Bir dakika, Çağrı'nın bütçeye uyuyor mu ona göre.
Kanka kaç kurtar, kaç kurtar kendini amına koyayım.
Kanka şimdi olay ne biliyor musun? Buradan seçiyoruz dördümüzde.
Aklın varsa kaç.
Ee, kiminki en düşük olursa yirmi beş dolar, yirmi beş T L'lik ee, şey Steam kodu hediye ediyor çete.
Evet.
Çağrı kaç kurtar kendini amına koyayım.
Bir tane.
Kanka <laughs> ocakta yemeğim var ama benim. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Olmazsa açayım anladın mı?
elli
Tamam elli yapıyoruz
Ocakta yemeğim.
elli T L, elli T L, elli T L, elli T L hadi.
o zaman. elli yapıyoruz. Takımlı, tamam mı? Çağrı ile ben takımım, Jirox'ta da Cyber takım. Kabul
Tamam.
Tamam.
mü?
Neyi seçiyoruz?
Ben niye Cyber'la takımım amına koyayım ya?
E kardeşim öyle.
Ya rahat olsana sen ya genco.
Tamam, ilk ikisi Çağrı ile benim. Çağrı ilkini ben açıyorum.
Tamam.
Tamam aç kanka.
Kanka burada onu bak bir şey diyeceğim. Burada yapamayız onu.
Ananı satayım.
Kasa açalım. Kasa açalım.
Yaparız, burada da yaparız, dur. altı on beş güzel.
Burada yaparız oğlum.
Güzel altı on beş.
Güzel.
Söyle kanka sen de.
Bende mi sıra?
Ne avradını sik.
O zaman sol üst sağ üst.
Sol üst sağ üst. Aa, ne o?
Memcük.
yedi yedi güzel lan, güzel. yedi altı altı on beş yedi on sekiz daha.
Bok yedik Jirox.
Söyleyin siz de şimdi. Cyber sen.
Sen mi ilk ben mi?
Ben yokum bu yarışmada.
Cyber X sen.
Yo yo yo.
Jirox.
Kaçmak yok. Kemal. Sağ kol sağ memcük.
Hangisi amına koyayım? Düzgün söylesene, orta üst alt diye.
Lan sağ orta sağ üst.
Sağ orta sol üst mü?
Sağ üst. Sağ orta sağ üst.
Tamam, sağ orta. <laughs> Sağ üst. Oh be. üç. üç. Jirox kurtaramazsa battı. Jirox söyle.
Ben yokum oğlum böyle takımda.
Jirox.
Oha be.
Tamam taşakları aç. Hadi siktirin gidin şimdi.
<laughs> Yedik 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 yedik. Öde. Öde. Öde.
Öte öte öte.
Öde.
Oğlum best of three. Best of three oğlum. Best of three.
Evet, best of three.
Best of three tamam lan.
Best
Tamam lan bir sıfır.
Öde.
Best of three.
of three. Öyle şey yok.
Tamam bir sıfır amına koyayım.
Ödesin, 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 ödesin.
Best of three kanka, best of three.
Ödesin, ödesin, ödesin.
Tamam best of three olsun. Açıyorum yine.
Bu sefer ilk biziz.
Değil mi?
Hua!
İlk biz, ilk biz, ilk biz.
Aa, x'siz mi? Dur o zaman burayı seri açayım, tamam dur.
Ha.
Bir dakika. <laughs> Tamam tamam ilk biz oğlum, ilk biz. İlk biz. İkisini açtık biz, Çağrı dedi.
Ondan ne sik?
Aynen yüz yirmi üç dolar.
Onunu sikim yüz yirmi euro çıktı.
Oğlum Kemal
Şimdi sıra sizde.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika tamam şunları seri açayım.
Ulan oyun oynatırken bile katlatıyorum.
E niye para vermiyor bana?
Birini açmadın.
Ha <laughs> birini açma.
O...
Ödüm koptu ya amına koyayım.
para vermiyor bana diyor ya.
<laughs>
Para vermiyor ne amına koyayım.
Tamam. Söyle ilk Cyber'dı.
Kardeşim. Üst, üsttekileri aç.
Cyber doğru söylüyor, sikerim belanı ha.
Üsttekileri aç. yirmi bir asla kaybetmez. Önce sağ aç.
Önce sağ üsttekiler.
Evet, sağ üst sonra sol üst.
Jrokez söyle.
Ya bu ne amına koyduğum, bu ne?
<laughs>
Kanka memcükleri aç ya.
Alt mı yani?
Memcükler nerede, altta mı?
<laughs> Duruma göre değişir ne bileyim. Orta mı?
Sağ orta sol orta, sağ orta sol orta.
Ya şimdi diz üstündeyse.
<laughs> Sıçtılar oğlum, sıçtılar. Sıra bende. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Buyurun bakalım White Lotus. Ananı sikeyim. bir kırk sekiz. Çağrı bir şeyler yapman lazım.
Aha hadi lan
Kaç para çıkartmamız lazım?
Ka bir dakika.
Çağrı, hadi lan.
üç bir dakika dur hesap yapıyoruz.
Çağrı kötü bir şey ya.
üç altmış dokuz artı iki otuz sekiz ne yapıyor? Enes senin matematiğin iyi.
Hemen Çağrı söyle. Hemen Çağrı söyle.
beş altmış dokuz altı
yedi yapıyor, yedi.
nasıl yedi yapıyor amına koyayım ya? üç, iki, beş, altmış dokuzla diğeri kaç küsür attı? yetmiş desem altı, on yapar.
yedi yapıyor oğlum işte, yedi.
yedi, yedi.
Lan yedi, üç altmış dokuz üç iki otuz sekiz daha ne yapar? Yapmıyor mu?
Lan yedi.
yedi. yedi.
Oğlum manyak mısın?
Toplanmıyor mu?
Nasıl yedi yapıyor ya?
yedi yapıyormuş.
yedi yapıyor.
Lan yedi yapıyor, yedi.
Kanka matematik gelişti amına koyayım ya. Bak bir bir kırk sekiz açtım. Senin en kötü
Ya tamam sekiz yapsın ya. Gerek yok yani. Ben şimdi onu bulacağım,
Tamam
ver lan hadi,
merak etmeyin.
sekiz yapıyor.
ver lan hadi, ver lan hadi.
Biraz aşağı gelelim ha, kutuları göreyim. Ee,
Kutuma gitmek istiyorum acımdan.
kanka sağ kolu bir açar mısın? Sağ ortaya bir açar mısın? Sağ ortayı aç.
Sağ ortaya açtım. Lan The Prince çıkarsam var ya burada bayram havası olur yemin ediyorum.
Şimdi. Şimdi. Ha. Şimdi kanka mouse'unu sağ üste getir, açıyormuş gibi yap ama açma oraya. Böyle kutuyu bir heyecanlandır yani. Oraya açıyormuş hissini yarattır. Sağ üste getir. Ha, tıklıyormuş gibi yap. Açma. Tıklıyormuş gibi yap. Açma. Sağ altta hemen aç.
<laughs> Bir bir.
Çok belli ettin ya onu açacağını.
Bir bir. Bir bir.
Bir bir.
Hadi alan alır.
Beş.
Alan alır.
Baba beşe uzasın mı? Baba beşe uzasın mı?
Tamam şimdi şöyle.
Ka hayır hayır. Ka hayır hayır. Bunu kazanan alır.
Şimdi şöyle. Tamam.
Bunu kazanan alır.
Şöyle yapıyoruz.
Bisiz bir biz.
Ee, bir tane ben açıyorum. Bir tane Cyber, bir tane ee, Çağrı açıyor, bir tane Jrokez, tamam mı? Sonuncu bu.
Tamam.
Hadi. Ya ben oğlum şurada şanslıydım ama ya. Neyse üç altmış dokuz kötü değil lan. Cyber söyle.
Cyber hadi lan, yok et lan Cyber lan.
Dur. Hesaplamam ben beni asla yanıltmayacak bir şeyle yapacağım.
Nerede bu? Kemal.
Heh.
Müzik geldiğinde sol orta sağ ortaya açıyorsun.
Sol orta sağ orta. Tamam.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Bir dakika. Bir dakika.
Sol orta sağ orta dedi amına
Bir dakika.
Ben kazandım.
koydum. Sol orta sağ orta dedi.
Siktir git. Biz kazandık.
Sikerim biz kazandık.
Yo bu sayılmaz.
Seni sikerim.
Biz kazandık.
Biz kazandık.
Biz kazandık.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar o yüz yirmi euroydu.
Biz kazandık.
Ben de kazanacaktım ama bir dakika.
Bana ne? Biz kazandık. Biz kazandık.
Tamam da yanlış oldu.
Biz kazandık.
Ben yanlış basmışım orta.
Biz kazandık.
Biz kazandık. Biter. Oyun biter. Biz kazandık.
Hadi. Hadi.
Biz kazandık.
Sayılmaz, hayır sayılmaz. Söyle Çağrı.
Biz kazandık.
Yo yo yo
Biz
Çağrı
yo.
kazandık.
söyle.
Biz kazandık.
Tamam kanka aynı taktiği bende de yap. Ben de başka bir şey söyleyeceğim. Sen de farklı bir şeye bas, tamam mı?
Orospu!
Sol üst.
Tamam tamam.
Sol üst sağ alt.
üç elli bir üç altmış dokuz lan çok küçük bir şey var şu an.
Aa yo sol üst demiştim. Sol üst demiştim. Biz kazandık. Biz kazandık.
Hayır oğlum, hayır, bana ne adamın, bana ne,
Hayır abi sol üst dedim, sağ üst açmış amına
Kanka beni
bana ne,
koyayım.
ilgilendirmiyor.
Ne
bana ne, bana
Biz kazandık.
alakası var oğlum Allah Allah.
ne.
Aynı. Aynı hak şans.
Bir dakika abi, bana ne kardeşim, bana ne kardeşim.
Oh be kurtardık Kemal. Vallahi kurtardık.
<laughs> Söyle Jrokez. Söyle.
Kanka kazandık ama yine de söyleyeyim, sol üst sağ üst.
Kanka kaybettiniz ya.
Ya siktir git kanka, ver şu elli
Ya tamam bir daha tamam sıfırdan lan bu, sıfırdan bu.
Hayır
Ha siktir lan
Yanlış
hayır hayır, biz
buradan.
bastı.
kazandık, yine biz kazandık.
Lan piç sıfırdan.
Evet yine biz kazanıyoruz salak.
Lan ya, lan ya salak bir liralık açtınız. Bir şeylik mi?
Haydi fotoğrafını çıkar giy üstüne.
Kanka.
Sen ruhun haksızlığa geleceğini mi sanıyorsun?
Rakunun düşmanlarını tek tek ser yere. Bizi soranlar hiç korkmasınlar. Türkiye'nin
Rakun özel harekat.
Kanka sen şimdi bir şey diyeceğim. Kemal sen şimdi harbiden ayıp ettiğini düşünmüyor musun yani?
Evet ayıp etmiş şu kardeşlerime.
Tadında dondurma gibisin.
Tamam. Tamam o zaman bir dakika bir dakika. O zaman best e, kapışmayı finali tamam mı? Özür dilerim bastığım için. Finali biraz daha
Tamam, kabul
Bir dakika
zorlaştırıyorum.
ediyorum.
sen bunu ödeyeceksin öncelikle.
Finali ya hayır.
Getir şu amca da sikelim şunları ya.
Hayır, hayır ben öz ben hayır ben özrünü kabul ediyorum.
<laughs> Amca.
Ben özrünü kabul ediyorum.
Hayır tamam.
Tamam hadi ben de.
Finalde bir tane kasadan yapacağız tamam mı? Şu an yüz altmış sekizimiz var.
Amca açıyoruz.
A- amca değil. Bir tane bir tane açacağız.
Amca kaybederiz amca da.
Bak bir tane. Öyle onlu falan değil.
İki magic. İki magic. Sağdaki bizim, soldaki sizin.
İki mi açamayız oğlum belki.
Evet hadi.
Hayır açarsın. İki magic, sağda çıkan bizim, solda çıkan sizin.
Açıyorsun. Tamam.
Sağ, sağda çıkan bizim, solda çıkan sizin.
Hayır sağ bizim sol sizin.
Hayır, sağ bizim, sol sizin.
Tamam lan.
Sağ.
Tamam lan.
Sol bizim.
Tamam lan. Sol bizim lan. Hazır mısınız?
Ver şarkıyı, ver şarkıyı.
Şeyi versene, var mı? Ee, La Casa de Papel şarkısı var mı?
Var kanka.
He var amına koyayım.
Var var var.
Netflix'li ya buraya yarrağı bak.
Al.
Aç sol bizim.
Hadi.
Biz biz daha pahalı.
Hadi oğlum.
M dört daha pahalı. Yes! Yes be! yüz on üç hem de. yüz on üç hem de.
Hadi bakalım köyünüze.
Ben sana dedim ama sağ bizim olsun dedim. Ne oldu?
Jirox. Jirox.
Puh, suratını sikeyim senin.
Öde. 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 Öde.
Kemal.
Öde.
Final kapışması yapalım.
Öde.
Bunu da siz kazandınız. Diğerini de biz kazandık.
Boyuç, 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 boyuç.
Bo üç. Final kapışması.
Ya bak isteniyorsun.
Final
İsteniyorsunuz bak ha. Tamam yüz liraya çıkartıyor musun? Çete yüz lira vereceksin.
kabul lan.
Boyuç
elli elli
Tamam lan.
ama, boyuç ama,
bölüşürüz Jirox.
Bo üç tamam.
boyuç ama.
Bo üç yüz lira vereceğiz.
Tamam boyuç.
Tamam. yüz liralık Steam kodu.
Tamam, eğer kaybederseniz siz de yüz lira vereceksiniz.
Tamam lan.
Evet.
Tamam ben güveniyorum size.
Tamam, bu sefer yine sağ bizim, bu sefer yine sağ bizim.
Çağrı senden yirmi çıkarma en azından.
Kanka çık. <laughs> Ben bir yemek sepeti kodu bırakayım kanka önümüzdeki ya.
<laughs> Çağrı sen bir tane yemek sepeti kodu yapsana çekiliş. <laughs>
<laughs> Kodu da ben yazıyorum biliyor musun?
Tamam sağ mı sol mu?
Tamam mı? Seç Kemal, seç Kemal, bu sefer sen seç.
Sağ bizim.
Tamam, sol bizim. Hadi çek.
Tamam.
bir sıfır bak, bir sıfır.
üç.
Eğer siz alırsanız biz yüz lira veriyoruz.
Tamam bir sıfır.
Biz alırsak bir bir.
Tamam okey.
Ben niye kendimi siktim amına koyayım ya.
üç, iki, bir. Hadi oğlum.
Oley be aldık yayın ben derken geliyor.
Hayır, biz alırsak bir bir değil.
<laughs>
Biz alırsak ödüyorlar.
Oh!
Kartı da biz kazandık ya.
Oh! Aldık yine offroad geldi. Yes! Sağda geldi bir de. Yes be. yüz lira öde. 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 Öde.
De de de.
Ka, ka. Ne oluyor? Botlar karıştı botlar.